Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Dictators Turn No Peace Türkiye Osmanlı Korumacı serimize devam ediyoruz arkadaşlar. En son Yunanistan'a nükleer bomba fırlatmıştık. Yunanistan'da asi çıkmış. Yunanistan'a kaptan almıştı. Biz de İtalya'nın ele geçirdiği Libya'yı almıştık. Arkadaşlar Yunanistan'ı asilere kaptırdık. Çünkü o bölümde ikinci bölümde Yunanistan'ı asilere kaptırdık. Çünkü yani yeterli para yoktu. Çok fazla para yoktu. Yetiştiremedim. Yetiştiremediğim için de Yunanistan'a kaptırdım. Para yoktu çünkü. Ama arkadaşlar biz bu bölümde de yine bayağı bir büyüyeceğiz. Sırbistan'ı alacağız. Suriye alacağız. Oradan bir şey yaparız işte. Lübnan falan olur herhalde. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir ordumu 50 yapacağım. Suriye saldıracağım. Tamam mı? Tamam. Ordular gidiyor. Bir de Sırbistan'ı alabiliriz. Onun da çok bir gücü yok bence. Ve Suriye'yi aldık arkadaşlar. Bakalım Osmanlı'yı kurabilecek miyiz? Bunu göreceğiz. Serisini yapa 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 halledeceğiz bakalım. Bakalım kurabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar sıra Sırbistan'da. Tamam. Tamam. Şimdi buradan da Sırbistan'a. Güzel. Çok iyi gidiyoruz. Burada da Romanya var. Bu ülke bağımsız tabi. Mısır çiftliği ve araba fabrikası. Güzel. Bunları yaptıkça gelir artıyor. Oo! Almanya'da porselen. İndirime giymiş. Çin'de de satacakmışız. Tamam. Koş, koş. Koş. Ticaret, Türkiye ticaret gemisi koş.
Koş, indirime girmiş. Çabuk çabuk çabuk. Kimse kaptır. Kimse bunları kaptırtmadan biz alalım. Tamam. Şimdi bunları Çin'de satacağız. Şu an gemi gidiyor. Geldi. Sat. Of. 18.000 para oldu. Mis gibi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Şunları yine bir hazırla. Şimdi Yunanistan'a girebiliriz bence. Şöyle bir 60 yaptım. Bizim hava kuvvetleri ne olmuş bilmiyorum ama. Tamam. Asi desteklemesi yaptık. Ve şimdi arkadaşlar Yunanistan'ı tekrar geri alıyoruz. Yalnız arkadaşlar Yunanistan'da yine bir asi haberi gelebilir. Çünkü şimdi kesin ya, şimdi arkadaşlar benim bir şeyim de geldi aklıma ya. Şimdi biz bu Yunanistan'ı alıyoruz ya arkadaşlar. Burada şimdi yine asi çıkmasın. Biz o yüzden ben gerekli tedbiri alacağım. Ne olur ne olmaz. Bir de ikinci kez Yunanistan'ı asilere kaptırtmayalım. Bu arada nükleer bomba yapmak için de 15 tane ülke daha fethetmem lazım. Çok büyük bir sayı istiyor. Biraz çok uğraştıracak. Gürcistan sana Japonya mı? Ya arkadaşlar fark ettiyseniz bu nasıl bir iş yani? Ben böyle bir ya Japonya kardeşim sen neyin peşindesin ya? Ya Japonya sen kafayı mı yedin? Gürcistan'a niye saldırıyorsun? Duruyorsun. Ne bileyim. Ne bileyim Gürcistan değil de ne bileyim Malezya'ya saldır, Endonezya'ya saldır, Filipinlere filan saldır. Ama Gürcistan ne alaka? Allah Allah. Gürcistan'a niye saldırıyor anlamıyorum. Garip değil mi? Garip. Bir de o şu Moldova sınırlarını Rom bağlamak istiyorum ben ya. Şöyle gerekli parayı ver. Asi masi çıkarsa sıkıntı büyük.
Gerçi amacımız sadece Osmanlı'yı kurmak. Osmanlı İmparatorluğu'nu kurduk muydu zaten iş biter. Şimdi arkadaşlar bizim Osmanlı'yı kurabilmemiz için ne gibi ülkeler lazım? Kimler mi lazım? Hırvatistan, Macaristan, Ukrayna. Az çıkmış, tamam, paramız yapmıştık biz. Ukrayna, Romanya, Irak, Ürdün, İsrail, Lübnan, Suudi Arabistan, Kuveyt, Yemen, Afrika olarak da Mısır, Cezayir ve Fas. Başka var mı diyeceğim. Var mıdır acaba? Bir de herhalde Slovakya'da olabilir. Slovenya'yı da alırız. Sıkıntı yok. Hatta bir keresinde Viyana'nın sınırlarına dayanmıştık. Zamanında Osmanlı Devleti iyi haber verdi. Japonya saldırmış tabi. Şimdi benim sıradaki hedefim Romanya olacak. O yüzden oradaki destekçilere yardım gönderdim. 40 oldu. Onların donanması 46. Yani bizim doğal olarak yapmamız gereken şu arkadaşlar. Orduyu 30'a falan çevireceğiz. Tamam mı? Ya da dur, daha güzelini yapabiliriz. Şöyle şu uydudan da bakalım. Uçak filan varsa avlarız diye bir göz attım. Aa! Asiler saldırıyor. Ama alacağız, alacağız. Bu sefer Asileri yedirtmeyeceğiz Yunanistan'a. Ve mis gibi oldu. İşte Yunanistan böyle bir yer.
Yunanistan'da niye bu kadar çok asi çıkıyor bilmiyorum. Ama çıkıyor bir şekilde. Şöyle bir 40 yaptım asiyeri biraz daha destekledim. Tamam. Artık oraya gitsek de ordumuza bir şey olmayacak. Ordumuzun Romanya Savaşı'na girerken biz Türk ordusunun kanı bile dökülmeyecek. Yani anladınız mı arkadaşlar? Burnu bile kanamayacak. Bizim Türk orduların burnu kanamayacak ancak Asilerin burnu kanayacak. Asi ama arkadaşçıl Asiler. Asilerin burnu kanayacak. Bizim değil. Şimdi bir de bunların donanmaları da var. 46. Şöyle bir donanmayı bir artık bir fullesek diyorum ben. Balistik füzeler filan diyor. Burada daha başkalar da var. Verdim arkadaşlar. Şöyle gerekli parayla bir şey yapabiliriz. Ama sorun yok. Hı. Hı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yani sadece iki tane ülke fethedebildik galiba. Belçika saldırı yapacakmış. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu kadardı. Hepinize görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.